on dokuz Ocak iki bin yirmi iki Star nokta com nokta tr Selahattin Çakırgil. Sonunda öğretilmiş çaresizliğin kurbanı yeni nesillere mi vardık? Çok trajik bir intihar vakası karşısında Müslüman camianın ve Müslüman cemaatlerin oluşturdukları eğitim ve hayır kurumlarının, öğrenci yurtlarının saldırı konusu olması, malum Kemalist darbeci laik taifenin her zamanki tavırlarından olduğu için onlardan alkış alsaydık, asıl o zaman nerede bir yanlış yaptık ki bu taife bizi alkışlıyor der ve kendimizi sorgulardık. Bu arada sosyal medyada o taifeden birisi ilginç bir teklifte bulunup eleştirilerle vakit geçirmeyelim, biz de gericiler gibi öğrenci evleri ve yurtları tesis edelim diye yazdılar. Ağır bir ruhi bunalım ve tükenmişlik sonunda kendi dünya hayatına son veren bir genç insan karşısında bazı kimselerin intihar edene hem de bizim inancımız adına ağır hükümlerle saldırmaları karşısında bu gibi yaklaşımların doğru olmadığına da değindiğim on dört Ocak tarihli ve gördüm ki ateşte cımbız da yokmuş, fikir çilesinden büyük işkence başlıklı yazım üzerine bazı eleştiriler aldım. O yazıda yirmi iki yirmi üç yaşında bir gencimizin büyük iç buhranlar geçirip intiharı çıkış yolu olarak görmek gibi bir noktaya geldiği, son derece sakin, akıllı ve saygılı bir tarzda şikayetlerini, çıkmazlarını, açmazlarını anlatmaya çalışırken derununda korkunç kasırgalar estiği anlaşılıyordu. Bu genç hayatı ve anne babasının inanç dünyasını anlamadan reddetmek noktasına gelmiş, yapayalnız bir hayat zindanında sıkışmış, o çemberi kırıp çıkacak bir gücü bile kalmamış, çareyi çekilmez zannettiği bu hayattan intikam almak istercesine intiharda görmüştü. O feci akıbet karşısında da yüreğim parçalandı demiştim. Ama o genci katil diye suçlayan hışımlı yazarların yaklaşımlarını da eleştirmiştim. Çünkü kaldıramadığı hayat yükü karşısında tutunacak hiçbir dalı kalmamış bir insanı ölümünden sonra da olsa anlamaya çalışmak yerine onu katil diye saldırı hedefi yapmak çok sertti. Ben de bu satırlarım dolayısıyla eleştirildim. Eğer yanlış yaptığımı görür veya ikna edilirsem kendimi sorgulamayı bir de ahlaki bir gereklilik bilirim. Ama ölmüş ya da hayatta kalsa bile cinnet, ruhi bunalım geçirmiş bir kimse hakkında o haller kesinleşirse yargılama durur, cezai hüküm açıklanmaz, dosya kapanır. Evet, intiharın büyük günahlardan olduğuna dair birçok hadis-i nebevi rivayetleri vardır. Ama bu hükümlerin günlük hayata aktarılışında insanların kalbini yaralamaksızın nasıl ortaya konulacağının bir mesele olduğu bu son örnekte de görülmedi mi? Bir örnek verelim. Adnan Menderes'in büyük oğlu Yüksel, milletvekiliyken bin dokuz yüz yetmiş ikide bir elinde Kur'an-ı Kerim, bir elinde babasının fotoğrafı evinin mutfağında hava gazını açıp intihar etmiş ve o da aynı sert Hükümlerle günahkar olarak nitelenmişti bazılarınca ama onun ve babasının hazin akıbetinden dolayı o son yolculuğunda ülke çapında milyonların gözyaşıyla uğurlanmıştı. Bir okuyucunun bir ruhiyatçıymışçesine gönderdiği mesaj da ilginçti. Şöyle diyordu özetle: sizin neslinizden birisinin bizim yeni nesillerin meselelerini anlamaya çalışan bir dikkat ve rikkatle, kalp hassasiyetiyle bakması dolayısıyla teşekkürler. O gencin dile getirdiği şikayetlerin yersiz olmadığı unutulmamalı. Ama bunun için elbette mücadele etmek varken sadece intiharın düşünülmesi adeta bir tükenmişlik sendromu ya da öğretilmiş bir çaresizlik örneği sergilenmesi trajik bir yöntem. Herhalde bu yöntem sadece insanlar değil, diğer canlılarca da benimsenmiyor. Belki fil ve akreplerin çaresizliği hikayesi ayrı. Filler hortumlarıyla bir ağacın gövdesini sarıp sökebiliyorlar. Bu gücü yok etmek için yavruyken yere iyice çakılmış demir kazıklarla eğitiliyorlar ve onları söküp atamadıklarını gören fil, ileride ağaçları söküp atamayacağını da öğrenmiş oluyor. İntihar da böyle bir şey. Akrebinse daha da acı. Akrep bir alev dairesinin ortasına bırakılınca çıkış yolu bulamıyor ve sonunda da kuyruğundaki zehirli iğnesiyle kendisini sokup intihar ediyormuş. Mücadele etmek, zorluklara sabretmek ve direnmek öğretilmeyince tükenen insan çareyi hayata intihar yoluyla karşı koymak gibi en ters tarafından karşılık vermekte görüyor. Müslümansa Allah'tan, yaratıcısından başka hiçbir güç önünde eğilmemeyi öğrenen ve yaşayan insandır. İki not. bir. Sadece İslam'da değil, vahiy ilahiye dayanmakla birlikte bugün Yahudilik, Musevilik veya Hristiyanlık gibi isimler almış dinlerde de ilk insanlar olan Havva ile Adem, Latin dillerinde Eva ve Adam için bir şarkıcı kadın onları cahillikle niteleyen saygısız bir cümle kurmuş şarkısında. Edepsizlik etmiş. Aynı lafı özel yöntemlerle putlaştırılmış birileri için de söylesin bakalım. Vahiy ilahi metinlerinde evet, insanın cahil ve zalim olduğu da geçer. Esasen Adem de ilahi irşat ikaza rağmen iblisin sözüne kandığı için cennetten kovulmamış mıydı? Ama Hazreti Adem'in dünyada ilk insan ve ilk peygamber olduğuna bakıldığında şeytanın iğvalarından, aldatışlarından korunduğu da müminler için açıktır. iki. K K Bey'in peygamber soyundan geldiği, seyit olduğu iddiası yeniden gündemde. Doğrudur, peygamber soyundandır. Çünkü o da Adem oğludur ve Adem de yeryüzündeki ilk insan ve de insan soyunun ilk peygamberiydi. Hazreti Adem'di. Yani bütün insanlar da peygamber torunu, bütün insanlar seyit, kan bağıyla biyolojik torunlar olmak yetiyorsa elbette. Ama şeytanın bağlıları da Adem oğlu.